Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Allahü Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı yarattıktan sonra Adem Aleyhisselam'ın ruhuna duyguları ve irade-i cüz'iyeyi yüklemiştir. Allahü Teala Hazretleri bir kulu imani hakikata getirirken o kulun, o insanın irade-i cüz'iyesiyle beraber ilahi hakikati istemesi gerekir. Eğer bir insan kalbini Kur'an'a açmak isterse Rabbim onun kalbini Kur'an'a açar. Yoksa irade-i cüz'iyesini şer yolda kullanarak, şeytan aleyhillanenin duygularına esir olarak irade-i cüz'iyesini kullanırsa Allahü Teala Hazretleri o insanın, o kulun kalbini Kur'an-ı hakikate kapalı tutar. Kardeşlerim, bir insanın duygularına iki yoldan e, e, telkinat yapılır. Birincisi meleki ruh tarafından yapılan telkinattır. İkincisi ise şeytan aleyhillanenin insanı yoldan sapıtmak için, hak çizgiden ayırmak için yapmış olduğu kötü telkinattır. Meleki ruhun insan oğlunun kalbine, aklına ve dimağına yaptığı telkinatta Kur'an-ı hakikiye vardır. Kur'an'ın getirdiği vahyi değerlere insan oğlunun uyması için meleki ruhun yaptığı telkinat ilahi değerler taşır. Şeytan aleyhillanenin ve şeytani duyguların insan aklına vermiş olduğu telkinatsa insanı hak çizgiden uzaklaştıran ve şeytan aleyhillanenin amacına yönelik olarak hareket etmesini sağlayan şer duygulardır. Kardeşlerim, zaten Tarikat-ı Aliye'nin amacı da mümini nefsi emmarenin esaretinden kurtarmak ve korumaktır.
Tarikat-ı Aliye'de bir mümin kesinlikle Kur'an'ı değerler dışında hiçbir esintiye kulak veremez. Kalbine gelen şeytani esintilerden mutlaka Tarikat-ı Aliye'nin getirmiş olduğu cazibeyle beraber mümin nefsin telkinatından uzak durmalıdır. Kardeşlerim, Evliyaullah'ın şecaatına baktığımızda onların şecaatında Kur'an vardır. Onların bakışlarında Kur'an vardır. Onların gönül heyecanı Kur'ani heyecandır. Onlar ne kendi fikirlerini ve ne de şeytani aksiyonel olan bir takım fikirleri müridanın, ihvan kardeşlerinin kalbine ve duygularına telkin edemezler. Değerli kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam dahi her fırsatta kendisinin bir beşer olduğunu iddia ederken, hatırlatırken bizlere ne oluyor ki Kur'an'ın mihverinden dışarı çıkarak kendi kerametlerimizle ihvanlarımızı doyurmaya çalışıyoruz. Var olmayan, hiç olmayan bir takım insan üstü meziyetleri kendimize atfederek ihvan kardeşlerimizin beyinlerini Kur'an'ın dışında niçin yoruyoruz? Buna şu, şu, şu demektir bu. Kardeşlerim, şeytan aleyhillâne Allah Teala Hazretlerine verdiği söz şudur. Ey Rabbim, bana kıyamete kadar mühlet verdin. Ben senin hak çizgine, Kur'an yoluna oturacağım. Senin kullarının önünden, arkasından, sağından, solundan onlara sirayet edeceğim ve onları senin yolundan sapıtacağım diye Rabbimize bu kötü ikra, ikrarda bulundu. Böyle bir kötü ikrarda bulundu. İşte sağından etmiş olduğu e, sirayet ve kalbe nüfuzu şeytan aleyhillânenin nedir? Sureti haktan gözükerek insanları yoldan çıkarmaktır. Şeytan aleyhillâne kardeşlerim, İnsanı namazdan alıkoyabilir. O sureti şerdir. İnsanı içkiye sevk edebilir. Sureti şerdir. Ahlaki yoksulluğa sevk edebilir. Sureti şerdir. Hırsızlığa ve her çeşit menhiyata sevk edebilir. Sureti şerdir. Bir de Allah korusun, Allah hıfz ve muhafaza eylesin. Şeytan aleyhillanenin sureti haktan gözükerek mümini yoldan çıkarması hiçbir şeye benzemez. Öylesine tehlikeli bir haldir. Ne yapar? Mümine şeytan aleyhillane namaz kıldırır. Ve namaz kıldırdıktan sonra kılmış olduğu namaz ile o mümini övündürür. İşte, işte sureti haktan gözükerek şeytan aleyhillanenin mümini yoldan çıkarması budur. Şeytan aleyhillane bir mümine namaz kıldırır, namaz kılmayan müminlerden onu nefret ettirir. Güzel bir şekilde insanlara yaklaşarak insanları namaza ve Allah'a kul olmaya çağırmak yerine o insanı namaz kıldırdığı, şeytanın namaz kıldırdığı o insan insanlardan nefret eder, kendi uzletiyle, kendi tenhalığıyla övünmeye başlar. Kardeşlerim, işte bu da sureti haktan gözükerek şeytan aleyhillanenin insanları yoldan çıkarmasıdır. Şeytan aleyhillane kardeşlerim nice evliyaullah denilen kişileri yoldan atmıştır. O evliyaullah kendilerini zanneden, evliyaullah zanneden kişiler Rabbimizin huzurunda kesinlikle yüzü kara olan insanlar olacaklardır. Cenab-ı Hak soracak, ey kulum benim için ne yaptın? İşte o sözde evliyaullah, şeytan aleyhillanenin çarptığı evliyaullah diyecek ki, ey Rabbim senin için her makamda, her mekanda namaz kıldım, gözyaşı döktüm, ağladım. Allah Teala Hazretleri hayır yalan söylüyorsun buyuracak. Melekler de Allah Azze ve Celle'yi ispat edercesine hayır yalan söylüyorsun diye haykıracaklar. Sonra Rabbimiz ey kulum sen kendine efendi dedirtmek için namaz kıldın. Kendine efendi dedirtmek için, ihtişam sağlamak için, şöhret sağlamak için Gözyaşı döktün, Allah dedin. Kendi kerametlerini yayarak insanları kendine bağladın, Allah'tan uzaklaştırdın. Götürün bu kulu cehenneme. Allah bu sıfattan eylemesin kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, şu anda şöhret debdebesiyle kalbi çarpan, makam mevki hırsı ile insanları köleleştirerek kendi kerametlerine bağlayan nice zavallı efendiler var ki bunların hepsi hemen şeytan aleyhillanenin sureti haktan yoldan çıkardığı insanlardır. Şeytan aleyhillane sureti şerden yoldan çıkardığı insanları bir yana bırakacak olursak, mümin ve müvahhid gözüken ancak gizli dünyasında şöhret iştiyakı olan, makam iştiyakı olan, insanları köleleştirme iştiyakı olan nice sözde veliler vardır ki bunlar Allah katında bedhah olacaklardır. Bu kimseler Allah katında nar-ı cehimin adayları olacaklardır. Bunlar Allah katında Nivaül Hamd ile müsemma Muhammed Aleyhisselam'ın sancağından uzak kalacaklardır. Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. İbadetlerimizi en güzel kabulüyle makbul buyursun. Rabbimiz bizleri ve müminleri sırat-ı mustakimden ayırmasın. Rabbimiz bizleri Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolundan, Kur'an'ın yolundan ayırmasın. Rabbimiz bizleri cennet ve cemali ile müşerref eylesin. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın havzından içerken Cemalullah'ı seyretmek kadar güzel şey var mıdır? İşte müminin cennete gittikten sonra aklının takıldığı yer orası olacaktır. Havzından kana kana içen mümin, Allah Celle Celaluhu bütün sıfatlarıyla, bütün ihtişamıyla, bütün tecellisiyle öylesine seyredecek ki cennette divaneye dönecek. Artık o mümini cennetin güzellikleri baldan ırmakları kesmeyecek. O mümin için artık istediği her şeyin eline gelmesi cennette önemli olmayacak.
O mümin, ey Rabbim bana seni gerek seni diyen gerçek bir mümin olarak iştiyakla, aşkla, şevkle yeniden tecelliyata bakmak için her çeşit sıkıntıya bile dünyada başvurmuş olduğundan dolayı orada bakmak için heyecanla bekleyecek. El Fatiha.